Bir zamanlar küçük bir köyde, Ayla adında neşeli bir kız çocuğu yaşardı. Ayla'nın en yakın arkadaşı Pamuk adını verdiği bembeyaz, sevimli bir yavru köpekti. Ayla ve Pamuk her gün çiçekli bahçelerde koşar, oyunlar oynar ve birlikte hayaller kurardı. Bir gün, Ayla ve Pamuk ormanda oynamaya gittiler. Pamuk bir kelebeğin peşinden koşarken kayboldu. Ayla seslendi, "Ey Pamuk! Pamuk, neredesin?" Ancak Pamuk'tan bir iz yoktu. Ayla gözyaşları içinde ormandan köye döndü ve her yere haber verdi. Günlerce aradı ama Pamuk'u bulamadı. Aradan yıllar geçti. Ayla büyüdü, artık genç bir kadındı. Pamuk ise ormanda tek başına hayatta kalmayı öğrenmiş, güçlü ve cesur bir köpek olmuştu. Bir gün, Ayla köy meydanında bir hayvan koruma etkinliğine katıldı. Bir köpek, kalabalığın içinden koşarak ona doğru geldi. Ayla'nın gözleri doldu. Bu köpek tıpkı Pamuk'a benziyordu ama çok büyümüştü. Köpek de durup dikkatle Ayla'ya baktı. Sonra birden kuyruğunu sallayıp sevgiyle üzerine atladı. O an Ayla anladı. Bu Pamuk'tu. Küçük dostu büyümüş ama sevgisi hiç değişmemişti. İkisi de birbirlerini hemen tanımışlardı. Ayla ve Pamuk, ayrılıklarına inat, yeniden bir araya gelmişlerdi. O günden sonra Ayla ve Pamuk hiç ayrılmadılar. Her gün birlikte gezdiler, yeniden o eski oyunlarını oynadılar ve huzurlu bir hayat sürdüler. Ve böylece, Ayla ve Pamuk'un dostluğu, zamanın ve uzaklıkların bile bozamayacağı kadar güçlü olduğunu kanıtladı.